Evet, Paris Konsolosluğu'na geldik oy vermek için ama bayağı bir sıra var. Yani şuradan uzaktan çekelim. Bir kilometreyi bulan bir kuyruk var. Vay yavrum vay. Şu anda saat altıya altıyı geçiyor. Normalde konsolosluk beş buçukta kapanıyor da altıyı, şu anda altı olduğuna göre millet hala sırada beklediğine, beklediğine göre bak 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 sıraya bak ya. Vay yavrum vay. Bu kadar. Bu ne sıra ya? Fransızlar bile şaşırdı bu kadar sıra. Fransa'da, Paris'te konsolosluğun önü şu anda altı. Beş buçukta normalde kapanıyor. altı olmasına rağmen hala uçsuz bucaksız kilometrelerce kuyruk var. Yani vatandaş oyuna oy, oy veriyor, helal olsun. Şu nedir arkadaş, bu kadar kuyruk olur mu ya? Vay yavrum vay. Git git bitmiyor kuyruk. Paris'te, Fransa Paris'te Türk konsolosluğunun önü şu anda. İkinci gün oy verme günlerinden. Ama hala kuyruklar o biçim. Yani demek ki millet var ya susamış oy vermeye yani. İşi gücü bırakmış millet hafta arası. Bugün salı günü iki Mayıs. Millet hala kuyrukta. Normalde kapanma saati öğleden sonra beş buçuk. Millet sabahtan beri bekliyor. Saat altıyı geçiyor hala. Konsoloslukta açık. Oy veriliyor. Helal olsun. Bravo yani. E, millet vatanına, milleti için oyunu veriyor. Ben de geldim oy vermeye ama hadi bakalım sıraya geçsem acaba o kadar sıradan bana sıra gelir mi? Geçelim orada da sıraya. Sıraya geçeyim de ben de artık saat şu anda altı, öğleden sonra altı. sekize dokuza kadar açık olursa ben de oy veririm artık. Şu sıraya bak ya, Fransızlar da şaşırıyor, bu nedir? Hayattan da böyle oy verirken bu kadar sıraya beklememiş Fransızlar. Vay yavrum vay. Helal olsun ona ama millete helal olsun yani. Geç olsa da, şu olsa da, kuyruk olsa da oyunu vereceğim diyor. Yani insanlar çok kararlı. Artık kime vereceklerse, hangi partiye, hangi adaya. Ben de geçeyim şöyle sıraya yavaş yavaş. Artık oradan bir kilometreden fazla kuyruk var aşağı yukarı. Bir kilometre var mı? Millet hala geliyor vallahi bu saatte. Yani ben de şu anda gelenler hala geliyor millet. Ben de şuradan sıraya geçsek, sıraya geçsek de sıra bayağı fazla var ya.
Neyse, bayağı bir fazla var sırada. Şuradan bayağı ne var? Bu kadar sıra olur mu ya? Paris'te de amma Türk varmış. Yani bu seçim çok önemli. Herkes herkes gelip oyunu kullanıyor. Vatandaş oyunu kullanma bilincinde. Helal olsun vallahi. Yani şöyle, Fransa böyleyse Almanya nasıldı acaba? Almanya Almanya kıyamet gibi. Şu binaları da çekelim de. Vallahi insanlar demek ki burada ayın dokuzuna kadar oy verme işlemi devam edecek. Oyun dokuzundan sonra oy moy bitecek. Ee, ama şimdiden millet demek ki oy vermeye çok hevesli. Yani bir oy da bir oydur diyor herkes. Helal olsun vallahi. Şunu da biz de şöyle yapalım da. Polisler de buradan geliyor. Kontrol ediyorlar olay molay çıkmasın diye. Fransız polisi orada arabasını koymuş. Ne olur ne olmaz. Bu milletin işi belli olmaz. Bir numara çıkmasın. Yani ana baba günü gibi burası. Şöyle Fransız polisi de, Fransız polisi de burada yerini koydu. Helal olsun yani. Vallahi konsolosluğun bayağı da büyütmüşler. Konsolosluk eskiden küçüktü. Binayı büyütmüşler. Yani ben de geçeyim artık sıraya. Millet bu kadar bekleyip oy verecekse biz de görevimizi yapalım. Biz de oyumuzu verelim. Yani.